Bugün konuğumuz Halit Bolkan. Her zaman olduğu gibi yine pazar sohbetlerimizde ve konumuz da ÖTV mi diyelim? ÖTV indirimi, ÖTV değişikliği.
<laughs> Aslında ÖTV ile alakası, hani ÖTV oranları ile alakası olmayan bir durum, matrah değişikliği.
Evet. Matrah değişikliği aslında ama tabii şu anda ortamda sürekli. Bu arada misafirperverliğimi unutmayayım. Halit abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben. Teşekkür ederim. İyi ki geldin. Daha şimdi karşılaştık hemen.
Teşekkür.
Beraber falan gelmedik buraya çünkü böyle bir karşılamamız gerekiyor. Konumuza geri dönecek olursak şu anda çok fazla konuşulan ÖTV'de indirim olacak, otomobiller çok ucuzlayacak, otomobiller ucuzlayınca biz alacağız onları diye insanların beklentide olduğu bir durum var malumunuz ve geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanı bir açıklama yaptı konuyla ilgili. Hala her şey netleşmiş durumda değil ama en azından neyin ne olduğu birazcık belli olmuş diyebiliriz.
Evet.
Bugün de Halit abiyle onları konuşacağız.
Şimdi Bakan Nebati dedi ki bizim ÖTV ile ilgili bir çalışmamız yok. Yani biliyorsunuz son dönemde ÖTV inecek söylentisi başladı.
ÖTV kalkacak hatta komple.
Ya kalkacak o zaten <laughs> çok olacak bir şey değil ama hani ÖTV oranları aşağı indirilecek, böylece otomobiller ucuzlayacak gibi bir şaiya dolaşmaya başlamıştı. Bu da otomobil satışlarının özellikle perakende tarafında biraz yavaşlamasına da sebep oldu. Hoş, rakamlara bakınca düşmüş gibi görünmüyor satışlar ama orada filo satışlarını atlamamak gerekiyor. Bakan Nebati çıktı, dedi ki bizim ÖTV ile ilgili bir çalışmamız yok. Ancak matrah düzenlemesi üzerinde çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi matrah düzenlemesini önce matrah ne onu söyleyelim. Matrah bir otomobilin anahtar teslim satış fiyatında vergileri çıkart, kalan otomobilin gerçek fiyatı, çıplak fiyatı aslında. Yani detay, yani şöyle bakmak lazım.
Türkiye geliş fiyatı diyebiliriz aslında bakarken giriş fiyatı.
Otomobil firmasının o otomobili sattığında aldığı para aslında. Geri kalanını çünkü vergi dairesine yatırıyorlar. Yani hikaye bu. Dolayısıyla matrah dediğimiz şey otomobilin vergisiz fiyatı. Ve bizim sistemimiz nasıl çalışıyor? Motor hacmi 1.6 litreye kadar olan otomobillerde 5 farklı ÖTV dilimimiz var bizim. Ve bu da matrah fiyatlarına göre belirlenmiş durumda. Bunlar ne? 120 bin liraya kadar olan matrah fiyatı 120 bin liraya kadar olan otomobillerde %45 ÖTV. 120 bin 1 lira ile 150 bin lira arasında olanlarda %50 ÖTV. 150 bin 1 lira ile 175 bin lira arasında olanlara %60, 175 bin 1 lira 200 bin lira arasındakilere %70 ve 200 bin 1 liradan itibaren de %80 ÖTV alınıyor Türkiye'de.
Bunların ilk üçünde şu anda hiç otomobil yok.
Hiç yok.
Dördüncüsünde birkaç tane versiyon bulunuyor. Birkaç modelin birkaç versiyonu bulunuyor. Ve geri kalan her şey 80'de aslında bakarsan şu an.
Ya aslına bakarsan şu anda hele hele bir de Euro'nun 19 lirayı bulması
Şu an itibariyle. O belki Dördüncü seviyede kalmamıştır belki şu an itibaren.
Yani kalmayabilir bu yakında, öyle söylemek lazım.
Ya biz cumartesi çekiyoruz bunu. Pazartesi yeni açıklanın belki listelerde. O da kalmamış olabilir.
Yani mümkün. Sonuç itibariyle Türkiye'de ithal edilen özellikle araçlar ağırlıklı euro üzerinden ithal ediliyor. Ama bununla birlikte elbette malum bu dünyada işte Ukrayna savaşı var, işte kriz var, çip kriziydi, oydu buydu, enerji kriziydi. Bunların hepsi otomobil üretiminde de artışa, maliyet artışına sebep olduğu için yurt dışından gelen otomobillerde daha önce pek de alışık olmadığımız zamlarla karşılaşıyoruz.
Artık Avrupa'da otomobiller pahalanıyor. Yani Avrupa'dan bize gelişi mesela pahalanıyor. Ya da mesela Türkiye'de üretilen Fiat Egea'nın üretiminde kullanılan bazı parçaların maliyetleri artıyor. O da tabii doğal olarak bizim cebimizden çıkıyor herhalde. Kimse bunu cebinden karşılamak istemiyor. Yani baz fiyatları aslına bakarsanız yükseliyor ama yine de şu saydığım rakamlar bizim satın aldığımızla alakası yok. Satın aldığımız otomobillerle alakası yok.
Abi.
Yani 200 bin liralık otomobillerden bahsediyoruz. Gelişi üstüne de işte vergiler eklendiğinde.
Arkadaşlar bakın, aslında otomobiller pahalı değil.
Vergiler.
Gerçekten pahalı değil. Vergiler yüksek. Bir de asıl problem, biz hep vergi konuşuyoruz ama asıl problem dövizin çok yüksek fiyatlara çıkması. Yani euro ve doların geçen bir son 1,5 yıllık sürece bakarsanız iki katına çıkması. Eğer bugün euro 10 lira olsaydı mesela otomobil fiyatları neredeyse yarı yarıya olacaktı.
Tabii çok daha düşük fiyatlardan bahsediyoruz.
Yani ÖTV yüksek, ÖTV'nin olmaması lazım. İtirazım yok ama bunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Ha bu yeni düzenleme ne zaman devreye girer? Bence en önemli soru bu. Çünkü artık bir yetkili tarafından, bakan tarafından dillendirildi. Bu durumda eğer bir şaiya var yılbaşında devreye girecek diye. O zaman
Ki mantıklı olan da aslında budur diye düşünüyorum ben.
değil yani şöyle söylemek lazım ama bak şimdi geçen yıl 31 Ağustos'ta açıklanmıştı.
Yani evet. Evet.
Sonra yılbaşında biliyorsun daha önce %50 yani aynen öyle, aynen öyle.
İlk matrahın başlangıcı da öyle alakasız bir tarihte başlamıştı zaten yani. Bir gecede başlamıştı bu arada yani. Bir gece, evet.
Bizde her şey bir gecede, bir gece ansızın oluyor.
Ertesi gün bir baktınız otomobiller pahalandı.
Tabii resmi gazetede bir anda yayınlanıveriyor. Ocak ayına kadar da bu yılki %50'den %80'e atlardı biliyorsun.
Evet. O aralara
Ve bu fırsat tabii bu durum fırsatçılığa sebep oldu. Çünkü 60-70 bin liralık bir kar marjı çıktı ortaya. Arz azalmıştı malum pandemi yüzünden. Talep fazlaydı. Bu yüzden de piyasanın bütün dengeleri bozuldu. Nihayet bunun farkına varan yöneticiler %60 ve %70'lik dilimleri eklediler Ocak ayında ve matrahlarda küçük düzenlemeler yaptılar. Ama normal şartlar altında Ağustos'un Eylül başında, Eylül ayında bir matrah düzenlemesi gelmesi gerekiyordu. Gelmedi. Ekim'de de gelmedi. Şimdi Kasım'dayız.
Kasım'dayız.
Şimdi üzerinde çalışıyoruz dendi. Şimdi bu aşamadan itibaren tüketiciler şunu bekleyecek. Matrah düzenlemesi yapılsın, otomobiller ucuzlayacak, ben onu bekleyeyim. Bu da bütün sektörün dinamiklerini etkileyecek ister istemez. Bir de geleneksel olarak Türkiye'de en çok otomobil satılan ay Aralık ayıdır.
Şimdi
Aralığa doğru geliyoruz ve belirsizlik var.
ve belirsizlik var ve şöyle düşün, otomobil firmaları her ne kadar arz düşük olsa da üretimle ilgili problemler hala yaşanmaya devam etse de geçen yıldan daha iyi durumdalar ve hepsi de Aralık ayını ve Kasım ve Aralık ayını stok yığmışlardır. Yani yolda gelecek bir sürü otomobil vardır. Şimdi bunlar satılamazsa birincisi devlet ÖTV geliri olacak. İkincisi stok maliyetleri ortaya çıkacak. Üçüncüsü farz edelim ki Ocak ayı başında dediler ki matrah düzenlemesi şöyle, matrahları arttırdık. Bu sefer talep çok hızlanacak fakat arz bunu yetmeyebilecek. Yani bütün dinamikler gene dengesizlik oluşacak.
Yine bir dengesizlik oluşacak yani ne olursa olsun aslında sektörde.
Dolayısıyla madem bu dillendirildi, bir an önce matrah düzenlemesinin açıklanıp devreye girmesi gerekiyor. Şimdi şurada böyle bir durum da var. İkinci el zaten biraz yavaşlamıştı. Şimdi böyle bir durumda 0 kilometre otomobil satışı daha da yavaşlarsa ikinci el de daha fazla yavaşlayacak. Yani dediğim gibi bütün dinamiği bozacak bir açıklama bu. Bu ümidi verdiyseniz insanlara artık en kısa zamanda devreye sokun demek lazım.
En kısa zamanda yapmak lazım.
Peki devreye sokulursa ne oluyor? Ben onunla ilgili bir çalışma yaptım. Bir kere şunu söyleyeyim baştan. Şu anda %80 ÖTV bandındaki bir otomobil %70 bandına inerse anahtar teslim fiyatında %5.6'lık bir indirim oluyor.
%10'luk indirim oluşamıyor tabii ki.
Tabii oluşmuyor.
Sonuçta başka etkenler var fiyatı etkileyen.
Tabii ki. Bizde çünkü ÖTV'li fiyat üzerinden bir de KDV alınıyor, katmerli oluyor. Yani mesela %10'luk fiyat artışı otomobilde %10 olarak yansımıyor anahtar teslimi. ÖTV artı KDV üzerine binince daha yüksek rakamlara çıkıyoruz.
Verginin vergisi gibi bir durum da var aslında bakarsanız otomobillerinizde.
Evet, aynen öyle. Mesela yapılacak olan matrah düzenlemesinde hasbelkader bir otomobil %80'den %60'a inerse o zaman %11.2'lik bir indirimle karşılaşacağız. %80'den %50'ye inerse çok zor bir ihtimal gibi görünüyor.
İhtimal. <laughs>
%17 indirim ama en tabii önemlisi eğer bir otomobil şu anda %80 ÖTV diliminde olan bir otomobil %45'e inebilirse İnşallah <laughs> %19,5 indirim, yani neredeyse %20'lik bir indirim olacak ki bu dişe dokunur bir indirim gerçekten. Örnekleyelim mesela bunu. Şu anda bir Egea 429.900 lira.
Bayağı güzel çalışmışsın ha.
Tabii, tabii ki. 429.900 lira liste fiyatı var şu anda.
Hı hı.
Bunun matrah fiyatı, yani vergisiz fiyatı 202.401 lira. Bu yüzden de %80'de. Ki fiyat bu otomobilde kampanya yapıyor. 200 bin liranın altına indirip matrahı %70'e sokuyor ama çok yakında sokamayacaktır bu böyle giderse. Bu otomobil, evet.
Pazartesi itibariyle sokamayabilir mesela yani şu anda euro yükseldiği için.
Şimdi bu 429.900 liralık fiyat eğer bu otomobil %70'e inerse 406 bin liraya geliyor. %60'a inerse 382 bin liraya geliyor. %50'ye inerse 358 bin liraya iniyor.
Ve %45'e inerse 346 bin liraya geliyor. Küsuratları var, söylemedim. 346 bin liradan 429 bin liraya gitmek istersen o zaman görüyorsun ki 54, 29 daha 30 daha desek yaklaşık 84 bin lira, 84 bin liralık bir indirim olacak.
80 bin lira.
Bu dişe dokunur bir indirim ama bunun yapılabilmesi için matrahların çok ciddi oranda arttırılması lazım.
Matrahların yaklaşık olarak %100'den daha fazla %100 civarında yükseltilmesi lazım.
%100 arttırılması lazım. Şöyle düşün.
Evet.
Şimdi 200 bin liranın üzeri %80'e giriyor ya şu anda ve bu otomobilin de 202.401 liraya, %45'in de matrahı 120 bin liraya, yani %100 arttırılırsa 240 bin liraya gelir.
Evet.
Bu otomobil rahatlıkla girer ve %45'e girer.
Evet.
O zaman da 84 bin lira civarında bir indirimle karşılaşırız. O zaman gerçek hani hissedilir, dişe dokunur bir indirim olduğunu söyleyebiliriz. Ha %50'ye inerse de fena değil bu arada. Hani 358 bin lira inecek çünkü.
Yine o da yine evet.
70'li rakamlarda, 70 bin liralar civarında bir rakamdan bahsediyor olacağız.
Sınıf değiştirmeye imkan tanıyabilir yani. Bir alt sınıfta otomobil satın almak yerine
Elbette. Şimdi ona da bir örnek vereceğim. Mesela nereye gidelim? T-Roc, Volkswagen T-Roc. Şu anda seçtiğim versiyon işte 1.5 TSI, DSG vesaire. 995.700 lira. Şu anda.
7 milyon lira mı olmuş T-Roc'lar?
Evet. Matrah fiyatı 468.785 lira. Ve %80 de tabii doğal olarak. Bunun aşağıya %45'e inmesini çok beklemiyoruz tabii. Çünkü bunu yapabilmesi için 3 kat falan arttırmaları lazım matrahı. Yani 468 bin lira, 460 bin lira civarına getirmeleri lazım. O zaman Volkswagen o 8 bin liralık matrahı indirir nasıl olsa. Ama mesela %70'e inerse 940 bin liraya iniyor ki bu da işte 55 bin liralık bir indirim demek. Fena değil.
Evet.
Ki sadece %5.6'dan bahsediyoruz. %60'a inerse 885 lira, 110 bin liralık bir indirimden bahsediyoruz. %50'ye inmeyi başarırsa 829 bin liraya iniyor. Yani bayağı iyi indirimler bunlar.
Evet. Bayağı iyi indirimler ama işte bunların hepsi belirsizlik. Ne zaman nasıl olacağı belli değil.
Evet. Şimdi başka bir şey daha var.
Nasıl gerçekleşeceği belli değil.
Şimdi devlet biliyorsun, yani hükümet her yıl yeniden değerleme oranı açıklıyor. Harçlar, vergi cezaları, trafik cezaları ile ilgili. Bu ne demek? Demek ki aslına bakarsan hani enflasyon %122 diye algılıyorum ben. Ya da %122.9 yanlış hatırlamıyorsam, yani %123 diyelim biz buna düz hesap. Demek ki aslında enflasyon oralara yakın bir yerlerde geziyor.
O zaman matrah güncellemesi aslında %120 gibi yapılması lazım.
Evet, %122, %129 yapması lazım o zaman. Yani yeniden değerleme oranını sen bu şekilde açıklıyorsan, bu şekilde uygulayacaksan o zaman bu matrahları da %123 arttır. O zaman dişe dokunur bir yere gelir. Çünkü şöyle düşün, %120 değil %100 bile arttırsa 45'lik ÖTV'nin matrahı 240 bin liraya geliyor. O 20'yi de koysan 260 bin liralar civarına gelir. O zaman 200 bin liralık %80 ÖTV, yani 201 bin liralık olan da işte 460 bin liralara geliyor. O zaman gerçekten de ciddi fiyat indirimleriyle karşılaşırız. Piyasa rahatlar. Ha burada ÖTV kaybı ne olur devletin? Ona bakmak lazım. Bir miktar kaybedebilirler.
Adetler yüksek olursa ama belki kayıp olmayabilir.
Yani bütün iş orada.
Sürümden kazanılabilir yani aslında.
Arz artışı gerçekleşirse ki aslına bakarsan çip krizi mesela artık hafiflemeye başladı ki önümüzdeki yılın hani ortalarına doğru iyice hafiflemesi bekleniyor. Bir de yerli üretim var Türkiye'de. Yani bu biraz daha desteklenebilir. Onlar da biraz uğraşırsa üretim adetlerini arttırabilirler. Dolayısıyla bir de tabii şu var. Yani bu devletin tek gelir kaynağı otomobilden aldıkları ÖTV değil.
Olmamalı ama neredeyse.
Olmamalı. Üstelik 2022 yılı bütçesi açıklandığında oraya konulmuş olan otomobilden alacak ÖTV gelirinin çok üstünde ÖTV zaten toplanmış durumda. Yani hedeflerin üzerine çıkıldı zaten.
Yani aslında hedefler tutturulmuş.
Yani dolayısıyla bu sektörün sağlıklı bir şekilde ayakta kalabilmesi ama aynı zamanda tüketicilerin de daha makul fiyatlarla otomobile erişebilmesi için biraz ÖTV'den vazgeçmeleri gerekir.
Burada başka bir konu. Şimdi önümüzde bir belirsizlik var tabii ki. Bunlar olacak mı olmayacak mı? Bunların hepsi tabii ki nasıl denir? Farz edilen, farzı misal. Tam ne olacağını biz de bilmiyoruz. Ne kadar artacağını da bilmiyoruz.
Ne kadar artacağını bilmiyoruz, evet.
Ne zaman artacağını bilmiyoruz.
Ne kadar ve ne zaman o soru işareti.
Evet. Evet, artacağı söylendi sadece. Umarız o olacak. Buradaki bir diğer konu erteleme kısmı, satın alım kararının erteleme kısmı. Şöyle bir gerçek var. Bu ÖTV matrah düzenlemesi yarın gerçekleşse mesela, yarın işte pazar akşamı, bugün ayın 12'si mi? Ayın 12'si, 12 Kasım bugün. 13 Kasım gece yarısı söylense mesela resmi gazetede yayınlansa ve pazartesi günü bu matrahlar eğer hayata geçerse şöyle bir gerçek var. Sizin şu anda elinizdeki otomobilin fiyatı da benzer oranda düşecek aslına bakarsanız. Yani aradaki makas çok bir şey değişmiyor. Yani eğer ki şu anda Euro'da paranız varsa, hazır para tutuyorsanız ve onunla bir otomobil satın almayı planlıyorsanız evet avantajlı olacaktır ama burası ve bütün ikinci el işi yapanlar tabii ki kar amacı gidiyorlar. Onlar da tabii ki sıfır otomobillerin fiyatlarına göre fiyatlıyorlar otomobilleri ve doğal olarak bir sıfır otomobilde 80 bin lira, 100 bin lira indirim olmuşken onun için takasa gelen otomobilin de eski fiyattan satın alınması tabii ki beklenmez. Yani bugün otomobili satacağınız fiyat bu düzenleme yapılırsa satacağınız fiyatın daha üstünde olacaktır kuvvetle muhtemel. Böyle bir gerçek var aslında bakarsanız makas çok da değişmeyecektir.
Yani tabii ki, tabii ki canım yani ya bir de şöyle bir gerçek var.
Katılıyor musun buna Halit abi? Yani buna
İkinci elde fiyatları talep de belirliyor.
Tabii.
Yani arz da belirliyor bu arada. Eğer arz düşükse ikinci el arzı, yani otomobil sayısı azsa ikinci elde, talep de fazlaysa o zaman fiyatlar değişiyor. Biraz daha yukarıya doğru çıkmaya başlıyor ki şeyde bunu yaşadık işte pandeminin göbeğinde bu yaşandı.
Aynen. Ben şunu çok duydum. İnsanlar şöyle bir durum vardı. İkinci eldeki fiyatlar sıfır otomobillerin fiyatlarına denk gelmişti. Bir yaşındaki otomobilini satıp sıfır otomobil satın alan insanlar oldu. Aynı, bunu niye yaptılar bilmiyorum da yani aynı sınıfta farklı rengini alanlar oldu.
Fiyatta.
Mesela aynı otomobil farklı rengini alanlar oldu. Şimdi eğer sıfır otomobilinizi hazırladıysanız, sizin için hazır bir otomobil varsa tabii ki bu mantıklı. Ama gidip ikinci elde bir yaşında otomobilini satıp sonra bayiye gidip o ayarladığını düşündüğü otomobilin satıldığını öğrenip otomobilsiz kalan insanlar oldu. Sonra gidip galerilerden daha fazla para ödeyip o otomobili tekrar almak zorunda kaldılar.
Evet.
Böyle durumlar yaşandı. Bu evet arz talep dengesiyle alakalıdır her zaman. İkinci el otomobillerin fiyatları ne olursa olsun sıfır otomobillerin fiyatlarına göre belirleniyor. Ve burada Halit abinin büyük bir özenle hazırlamış olduğu <laughs> tablodaki durumlar gerçekleşirse de ikinci el otomobillerin fiyatları da buna göre belirlenmiş olacak. Yani elinizdeki otomobilin ederi de ona göre değişmiş olacak aslında bakarsan. Yani sonuçta üstüne ödediğin
Ha bir de şunu eklemek lazım tabii. Şimdi dövizde bir hareketlilik başlarsa ki Euro'da başladı.
evet.
Dolayısıyla bugünkü fiyatlardan daha ucuz olmayacaktır ikinci el otomobiller.
Evet.
Yani matrah tabii elbette.
Sıfır otomobiller de ona göre pahalanacaktır. Çünkü matrah güncellemesine rağmen.
Elbette tabii ki yani şimdi burada hep biz yüzdelerden bahsediyoruz. Tamam mı? Hani işte şu olursa yüzde şu kadar iner. Tabii de bugün işte Ege'ye mesela 202.401 lira matrahı ama euro arttığı için bu 220 bin liraya çıkarsa zaten yapılacak matrah düzenlemesine feda etmiş olacaksınız o rakamı da.
Aynen.
Aslında çok bir şey değişmeyecek hayatımızda. Sadece şu olacak, matrah düzenlemesi yapılmazsa euro zamları geldiğinde bu otomobiller daha da pahalı olacaktı.
Aynen.
Yani ne değişecek? Çok çok da bir şey değişmeyecek.
Evet.
Ortada olan bu. Bir müddet ama
Sıfır otomobil, evet.
sıfırlar ucuzlayacak birazcık.
Sıfır otomobillerin satışları hızlanır. Biraz belki stoklar eritilir. O sırada bir şekilde ikinci ellerinde döngüsü sağlanabilir.
Tabii o zaman da ikinci el satışları hızlanacak.
İkinci el bollaşır. İkinci ellerde de fiyatlar biraz daha belki rahatlar diyelim en azından. Durum bundan ibaret ama o da çok ne kadar uzun soluklu olabilecek bu ekonomik şartlar altında onu da zaman içerisinde göreceğiz.
Şimdi şöyle bir gerçek var. Türkiye'deki temel iki tane problemden bir tanesi döviz fiyatlarının hareketliliği bazen. Geçen yıl olduğu gibi ki şu anda çok baskılanıyor dolar özellikle. Nereye kadar baskılanabilir bilmiyorum. İkincisi enflasyon. Şimdi yılbaşında zamlar yapılacak çalışanlara. Değil mi? Yani mecburen yapacak herkes. Devlet de yapıyor. Dolayısıyla bu aslında enflasyonu etkiliyor. İşçilik maliyetleri artıyor. Elektriğe zam geliyor. Doğalgaza zam geliyor. Sonuçta her şeyin fiyatı artmaya devam ediyor.
Yani
Bu da doğal olarak o matrahların da aslına bakarsan tekrar
bir müddet sonra onların erimesine sebep olacak. Yani bu değişmeyen bir döngüye dönüşüyor maalesef.
yani muhtemelen bundan 6 ay sonra yine matrah güncellemesi bu aralar yapılmalı diye konuşuyor olacağız.
Diyeceğiz büyük ihtimalle.
Yani çok bir şey değişmiyor aslına bakarsanız durumda. Evet, anlık bir güncelleme oluyor, anlık bir uygun fiyatlılık oluyor ama otomobilinizi satıp otomobil satın alacaksınız. Aradaki makas çok bir şey fark etmeyecek. Çünkü otomobilinizi de ona göre değerlendirecek şu anda mevcut olan otomobilinizde. Durumlar böyle. Sonuca bağlayacak olursak o zaman <laughs> herhalde matrah düzenlemesi, evet.
Matrah düzenlemesi yapılacak madem bir an önce yapılsın.
Evet.
Böylece sektör dinamikleri bozulmasın. Beklenti daha fazla yaratılmasın. Çünkü şimdi şayiaları da çıkacak. İşte %200 arttıracaklarmış, %300 arttırabilirler filan. Nereden geldiği belli olmayan laflar.
Pek ihtimal vermiyor, evet.
Bilmiyoruz, gerçekten bilmiyoruz ama şunu söyleyebilirim. Daha önce iki defa bu teklif gitti bakanın önüne, imzalamadı bakan. Artık söylediğine göre imzalayacak. Ha, oradaki yüzde ne olacak diye bakıldığında daha önce bakanın önüne götürülen teklifte mesela 120 bin liralık %45 ÖTV dilimi 200 bin liraya çıkarılıyordu.
%100 değil ama %80'ler civarında.
%100 değil. Yani %65-70'ler oluyor tahmin ediyorum. Ama şimdi tabii o da yeterli değil belki de. Ha, oradan o 200 bin liradan mı başlatırlar bu dilimleri?
Muhtemelen.
Daha mı üstünden, daha mı altından? Buna bakan karar verecek. Açıkladığı zaman göreceğiz.
Son olarak belki şey de konuşabiliriz. Engelli araçlarıyla ilgili de yıl başında yapılacak düzenleme.
Onu hemen söyleyeyim. Evet, engelli araç hikayesinde bu şu anda 450.500 lira ve o fiyata otomatik otomobil yok.
Yok.
Neredeyse otomobil yok ayrıca. O yeniden değerleme oranında arttırılıyor normal şartlar altında. Dolayısıyla yılbaşında eğer ve yılbaşından yılbaşına arttırılıyor. Eğer yeniden değerleme oranında yapılırsa ki Cumhurbaşkanı'nın azaltma arttırma yetkileri var biliyorsun, kullanır kullanmaz bilmiyoruz.
Hı hı.
1.008.000 lira gibi bir rakama geliyor aşağı yukarı.
O zaman da birazcık rahatlayacaktır tabii ki.
O zaman bolca otomobil var.
Kesinlikle.
Yani o fiyatlar içerisinde otomatik şanzımanlı, hani C segmenti, C segmenti SUV.
Mercedes E serisi alınamayacak tabii bir zamanlar olduğu gibi ama yine de bence iş görecek, gerçekten ihtiyacı olanların işini görecek.
Yani evet.
Belki inmesi binmesi daha kolay, kolay olan yerden yüksek araçlar, otomatik şanzımanlı araçlar. Bunlar yine o talebe karşılık verecek.
Hatırlatırım. 2022 Ocak ayında da yeniden değerleme oranı verilmişti. Daha önce 300 bin liralar civarındaydı. 450.500'e çıktı. Ocak ve Şubat ayında inanılmaz sayıda engelli araç satıldı.
Evet.
Yani engellilere yönelik ÖTV muafiyetli araç satıldı. Bu sene de yani 2023 senesinde de böyle olacak.
Aynısı olacaktır.
Özellikle o yüzden matrah düzenlemesinin hemen açıklanması gerektiğini söylüyorum. Çünkü zaten engelli satışları Ocak ve Şubat'ta patlayacak. Bir de matrah o zamana bırakılırsa evet, arz talebe yetişemeyecek tekrar.
Otomobil bulunmaz bu sefer. Evet.
Hikaye gene aynı filmi tekrar seyredeceğiz.
Yine bir dar boğaza girmiş olacak yani. Aynen.
Var mı anlatmak istediğiniz, söylemek istediğiniz?
Yok, bu kadar.
Emin misin?
Eminim.
Tamam. O zaman teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Güzel güzel çalışmışsın da.
Tabii.
<laughs> Sizin için bakın.
Göstereyim ama
Ben de bunu bir tabloyu belki de videoya eklemeye çalışırım.
gerçekten çalıştım.
Bakalım yetiştirebilirsem.
Zaten sana getirdim. <laughs>
Çok güzel. Teşekkür ederim. Aynen bunu koyarım. Halit abinin el yazısıyla <laughs> görmüş olursunuz. İmzasını da buradan çıkartabilirsiniz belki. Hani bir...
NFT. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim Halit abi o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Sağ olasın.
Dinlediğiniz için size de teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.